Arkadaşlar hepinize merhaba, yeni bir Sims videosuyla yine Sims Mobile oynuyoruz. İnşallah bir gün Sims dört de oynarız. Şimdi gördüğünüz üzere evlenmek için buraya bir şeyler yaptım ama hala evlenemiyorum. Hala. beş saat oraya gidiyoruz.
Zachi Wanita.
Bunlar Bebek yüz bir adlı bir etkinlikteler. Şöyle genel hastalıklar hakkında tartış.
Double Grabba.
Haba Cleans.
<laughs> Gislurf.
Zachim Wanita.
Şöyle Mücah'ın bir ebeveyn olarak başarısız olmaktan korktuğunu itiraf et.
Urksani. Zarp. Maza. Nizzle.
Ah.
Ubido.
Ebeveyn mi? Cilt döküntüleri hakkında yazılar oku. Şöyle şuraya basalım. Basıncı azalt. Saçma haberlerle dolu Varyete gazetesine gizlice göz at. Basıncı azalt.
Glarba.
Shimsimido. Ribby Twix.
Kuwev.
Ubi Rex.
Tigme. Didop.
Saçma haberlerle dolu Varyete gazetesine. Ne yapalım? Bebek bezleri hakkında gereğinden fazla bilgi ala basıyoruz. Ve otuzdan on beşe indi enerji seviyem.
Jakash.
Bilgiyi işleye basalım.
Safarga. Ordor Barwa Bopso.
Göstereyim şunları yakından.
Shabopso.
Bakın. Bir dakika. Ne oldu?
Flupturga.
Daha fazla gidemiyorum. Şuradan oynatmam lazım. Allah Allah.
Go.
Şuraya basalım. Bebeklerin sosyalleşmesiyle ilgili yazılar oku, beslenmeyle ilgili yazılar oku hocam. Bebeklerin sosyalleşmesiyle ilgili yazılar okuyalım. Sosyalleşmesiyle ilgili. <laughs> Oka basalım. Evcil hayvanlarla bebeklerin ilişkileri hakkında yazılar oku.
Wanita. Zorbu Bonful. Ribby Twix. Chipsu.
Slogdi.
Bebek
Skiflirknaz.
Gab.
pusetleri konusunda geyik
Urksani.
Ta.
yap.
Wazingo.
Vidor.
Leffy.
Sabi. Barwa Hinaje. Selka.
<laughs> Darsna. Glani? Hosni!
Lamate.
Biberonlarla ilgili kitabı dikkatle oku.
Lenny. Gorbapa Wad. Zim.
Or Wasaba. Zimwa.
Biz de orada haberlerimize gidelim. Oraya gidiyoruz ve etkinliği tamamlamış. Buraya basıyoruz. Ödüllerimizi alıyoruz.
Flirtigas. West.
Bu sabah senin iki özel harmonumuzun formülünü bir müşteriye anlatırken duydum. Çekirdekten yetişmek diye ben buna derim. Sağ ol, ne yaptığımı bilmek ve birinin gününü aydınlatmak çok güzel. Şey, madem konusu açıldı, bir latte almaz mısın? İşte bu, lama gibi bir la, lama lattesi. Başardın, seninle gerçekten gurur duyuyorum.
Kubarovsky.
Bir tane şey almamız lazım yap, latte yapabilmek için ama.
Walzoki.
İş yerime yeni şeyler aldığımda vardiyalarımda hızlı başlangıç bonusu alıyorum.
Zoom Given.
O zaman başladık şimdi vardiyaya çalışmaya.
And
Kısa bir vardiyada çalış. Standart bir vardiya. Oo. Oo. Azalmışlar dakikaları. Ne oldu be? Ha, bonus şey aldık.
Glarva. Kefrazi. Uh-huh. Squirg. Patosh. Wally Videngo. Dodge.
Müşteriye en sevdiği kahve türünü sor.
Red. Glarb. Rivizamo.
Oh, B.
Tenef. Zash.
Sachim.
Dada. Zash.
Geleneksel bir kahve teklifi.
Abaway.
Badish.
Beğendi.
Barako.
Şimdi ok çık, ay, çıkacak, ona basalım. Aa, bitti. Ödüllerimizi alalım. Şimdi bir vardiya daha çalışmayalım bence. Giyinelim mi? Güzel kıyafeti böyle. Yeni ürünlere bir bakalım dükkandan. Plump and Pop.
Ya dolaptan çıktım yanlışlıkla. Dolaba geri dönüyorum ben çünkü üstümü değiştireceğim ve bir partiye gideceğim. Ne giysem, bunu mu giysem ya? Çok mu gelinlik ya? Çok gelinlik bu. Aşırı fazla gelinlik. Çok çok gelinlik. Bu çok fazla gelinlik. Birazcık fazla abartmış olabilirim ama gerçekten çok gelinlik ya. Ay bu değil. Bunu giyeceğim. Altıma ne giysem? Bunu giyemem. Bunun pembesi çok of müthiş oldu da üç yüz kırk liram yok benim. Olsa da vermem çünkü yakında düğün yapacağım. Alsam mı? üç yüz otuz sekiz lira. Aa, iki lira daha olması lazım. Alamam bunu. Alamam. Hayatta alamam. Ama ben bu eteğin başka renklerini alacağım. Kafaya taktım çünkü. Ne rengi yakışır buna? Siyah yakışır da diğer bebeğime de onu giydirdim. Bunu giydirelim. Bence güzel oldu yani. Bu bebeğim ben birazcık saçını değiştirmek istiyorum. Hatta saç için mağazaya gidelim. Yeni nasıl saçlar gelmiş? Yeni saç gelmiş mi bakalım? Yok, yeni bir saç gelmemiş. Saçı basalım. Ben şu saçı istiyorum aslında. Ama benim bu kadar şeyim yok. Bizden bir taktik, taktik uygulayacağım. D N A'ya, D N A'ya gireceğiz şimdi. Bu saçlı birini bulacak mıyız bakalım. Bulamıyoruz, bulamıyoruz, bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Kaydetmeden çıka basacağım bu yüzden. Video çekiyorum anne.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere buraya geri geldik ve şu an ben bankta oturmak istiyorum. Şununla sohbet ede basıyorum ve Juliet, Julieta ile sohbet etmek istiyorum.
Karsna.
Da Julieta gelemedi.
Lurnas. Urksani. Arbogwenchi.
Cam açık bırakıyorsun. Şey,
Kıyafetlerim kaydolmadı ama artık hiç uğraşamam onunla.
Neredeyse kapattım abi.
Bunun da dört saat on beş dakikası kalmış. Arkadaşlar bu arada N P C dediğimiz karakterler şunlar. Şimdi gösterebilirim herhalde. Fırçayı açmam lazım ama. N P C dediğimiz karakterler. Fırçayı bir...
Neyse, video mu çekiyorsun?
Evet. Neden sordum ki?
Gene çok sessiz mıy mıy konuşuyorsun da o yüzden.
Arkadaşlar şimdi e, şey yapacağım. Ya sen bir şuraya gelsene Skyler ya. Ya ben oraya geleceğim ya. Şu Skyler'ı bir şöyle yakalayabilmem lazım.
Bakayım.
Arkadaşlar şimdi fırçamızı açalım. Skyler'ı gösterelim. İşte bu bir N P C karakter. N P C yazıyorum ya. N P C karakter. Şöyle size göstereyim. Duymayanlar için belki tuvalete falan gitmişsinizdir, açık unutmuşsunuzdur. Maviyle göstereceğim. Ya. Allah Allah ya. Yine bozuldu bu. Hı hı. Tövbe estağfurullah. N P C karakter gördüğünüz üzere. Ben şimdi burayı bir sileyim. Silmem de uzun sürüyor tabii. Arkadaşlar arkadan annemin süpürge sesleri geliyorsa kusura bakmayın. İnşallah tek benim sesim geliyordur. Çünkü sabah çektiğim videomda çok mıy mıy konuşmuşum, kusura bakmayın. Bu da hala silinemedi bir ya. Neyse buradan çıktığımızda silelim. Bebeğim nerede? Simim kayboldu. Heh, simim burada. Şimdi ben bunu eve götürmek istiyorum. Eve gidelim. Birazcık rahatlayalım.
Tamam, bitir hadi ya.
Tamam, tamam. Arkadaşlar artık burada bitirelim. Dördüncü bölümde devam ederiz. Görüşmek üzere. Aa, devam.